Hayal Ailesi.
Tamam tamam, dur dur burası. Ben gelene kadar beni burada bekle, tamam mı?
Tamam efendim.
Merhaba, spa salonuma hoş geldiniz. Bugün Marinette'in randevusu var. Manikür yaptıracak. Onun için hazırlık yapıyorum. Merhaba, ben geldim. Merhaba Chloe. Senin randevuna da bir saat vardı. Erken gelmişsin. Ee, alışveriş istediğim gibi gitmedi. Hiçbir şey bulamadım. Boşsundur diye de geldim. Bakıyorum. Evet, boşsun. Beni alabilirsin. Üzgünüm Chloe. Bu saate manikür için başkasına randevu verdim. Ee, kimse gelmiyor, göremiyorum. <laughs> Randevu saatine beş dakika var daha. Müsait bir yerde. Ay, geç kalacağım, geç kalacağım. Ay, bekle bekle sıkıldım. Onun işlemi neyse parasını da ben vereyim. Vaktimden çalmayalım yani. <laughs> Üzgünüm Chloe, böyle bir şey yapamam. Ay, ay, geç kalmadım değil mi? Dolmuşu kaçırdım da. Hmm, bunu mu bekliyorduk yani? Yok yok Marinette, geç kalmadın, tam vaktinde. Şöyle oturabilirsin. Ilık su koyalım. Marinette, elin içine sokabilirsin. Şuna bak şuna, manikür yaptırıyor. Manikür niye yaptırıyorsa. Ee, akşam ne renk elbise giyeceksin? Ona uygun oje seçebilirsin. Hı? Nereye gidiyorsun sen? Ne elbisesiymiş o? Hı? Pembe olsun. E şey, akşam parti var da. Ha, demek önemsiz bir parti. Yoksa beni kesin çağırırlardı. <sighs> Marinette, takılma ona. <laughs> Teşekkür ederim Sevcan. Rica ederim. Akşam Adrian'la partide iyi eğlenceler. Adrian'la mı? Partiye mi? Gidemez. Ben gidiyorum. E, Chloe, sıradaki randevu senindi. Neyse, görüşürüz.